I gave my hand for you to hold.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir yürüyen robot nasıl yapılır onu anlatacağım. Yapmayacağım. Daha önceden iki kez yaptım. Yapım aşaması çok uzun sürüyor. O yüzden yapım anını değil de nasıl yaptığımı anlatacağım. Uzun süre uğraşmak isterseniz böyle bir yürüyen robot yapabilirsiniz. Önce nasıl çalıştığını göstereyim. Gördüğünüz gibi yürüye yürüye ekrandan kayboldu. Bunun çalışma prensibini göstereceğim. Şimdi pilimiz var. Pilimize bağlı, ben böyle ipi biraz dolandırmışım. Bir motorumuz var. Motorumuzdan da aktarma yaptım. Dişliler var. Önemli olan şu. Bir gövde içine iki tane döner sistem yapmanız lazım. Bu iki döner sistemi de şurada gördüğünüz gibi dişlilere bağlamanız lazım. Bu iki dişli eşit çapta dişlilerden oluşacak ama ortadaki size bağlı. İster hızlı yürütmek için küçük bir dişli koyabilirsiniz. Buradan aktarıp daha hızlı yürütürsünüz. Onu tavsiye etmiyorum. Daha yavaş olursa daha güçlü olur. Ya da isterseniz bu iki döner sisteme, bu aynı yarı çaplı dişlilere biraz daha büyük, benim gibi büyük bir dişli bağlarsınız. Bu dişlileri satın alabilirsiniz veyahut da eski oyuncakların içerisinden çıkan parçalardan temin edebilirsiniz. Her şekilde yapabilirsiniz. Ben normal böyle dönel bir şey kullandım. Motor ucuna öyle bir dişli kullandım. Siz daha farklı dişliler de kullanabilirsiniz. Önemli olan motordaki hareketi iki tane aynı yarıçaplı dişliye aktarmak. Ondan sonra olacak şey şu. O iki döner sistem de eşit boyutlarda olacak. Mesela şu boyutla şu boyut birbirine eşit olacak ki döndüğünde, bu ikisi döndüğünde eşit olarak dönsünler. Bunu yaptıktan sonra ayağını yaparsınız. Ayağı da çok basit, bir çelik tel, sağlam bir tel olması lazım biraz. Şöyle büküp ayak şekline getirebilirsiniz. Dikkat edin, ayağı yaparken de gövdesinin biraz ilerisinde olması lazım. Yani gövdesini geçecek şekilde olması lazım ki dengede dursun bıraktığınızda.
Onun dışında dikkat etmeniz gereken şey de şu. Bunlar yürüyeceği zaman birbirlerinin arkasından dönecekler. Birbirlerine takılmayacak kadar kısa, gövdeden uzun olacak kadar uzun bir boyutta seçmeniz gerekecek. Bunun ucuna buton da bağlayabilirsiniz. Butonunu eğer bağlarsanız buraya butona bastığınızda çalışır, bastığınızda tekrar durur. Ben şimdilik sadece pili taktığımda çalış, pili takmadığımda çalışma gibi bir sistem yaptım. Basit. Böyle arkadaşlar. Bunun için ihtiyacınız olan bir şey daha var. Şu delikleri delmeniz için bir küçük el matkabı veyahut da bu boyutlarda delik açabilmenize yarayan bir cihazınız, bir şeyiniz olması lazım. Açıkçası çok kolay bir proje değil ama ben yine de anlatmış olayım. Yürüyen robotumuz böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size teknolojili günler diliyorum. Tekrar yürütelim robotumuzu. Pili de zayıfladı herhalde biraz. Güle güle.
I gave my hand for you to hold.